Evet, tarihler 21 Aralık günlerden Cuma. Life Haber'e hoş geldiniz değerli izleyiciler. Güne gündeme aktarılan gelişmeleri paylaşacağız. Ama önce öne çıkan başlıklar.
Başkan Çolak Bayraktar, daha konforlu yaşam olanakları sağlıyoruz. Cumhuriyet Halk Partili Aşkın Genç'ten Bakan Tekin'e iki kritik soru. Başkan Büyükkılıç, acımız büyük, şehitlerimizin emanetine sahip çıkacağız. Melikgazi Belediyesi kazandıran finans modeliyle ev sahibi yaptı. Hepsi ve daha fazlası Life Haber'de.
Evet, haber özetlerimizin geniş detaylarıyla yeniden karşınızdayız. Life Haber'e hoş geldiniz değerli izleyiciler. Kocasinan Belediyesi ve hayırseverin desteğiyle Erkilet Osman Gazi Mahallesi'nde yapımı tamamlanan Erkilet Kur'an Kursu'nun açılışı yapıldı.
Programda konuşan Başkan Çolak Bayraktar, yapılan hizmetlerle vatandaşlara daha konforlu yaşam olanakları sağladıklarını vurgulayarak, Kur'an kursunun yapılışı gerçek manada hayırseverlerin işbirliğiyle ortaya çıkmış bir eserdir. Birden çok hayırseverimiz var. Hayırseverlerimizden Allah razı olsun ifadelerini kullandı.
Bir şehir için, o şehirde yaşayan insanlar için, özellikle de çocuklar için çok kıymetli, çok ehemmiyetli. Burada 4-6 yaşındaki çocuklara dini eğitimler verilecek. Belki birçok çocuk hayatındaki şekillendirecek bütün dini bilgiyi buralardan alacaklar.
Kayseri Valisi Gökmen Çiçek ise hayırseverlerimizden Allah razı olsun, muhteşem binalarda peygamber ahlakını öğretmek çok güzel bir şey diye konuştu.
Buradan tesise baktığımda, Kur'an kursuna baktığımda içimiz açılıyor. Muhteşem bir tesis olmuş. Hayır işlerinde, sosyal meselelerde gittiğimiz her yerde bir Kocasinan klasiğine dönüşmüş olan ve özellikle bu tür hayırlarda belediyenin bütün imkanlarını seferber eden Kocasinan Belediye Başkanımıza teşekkür ediyor, alkışlıyorum.
AK Parti Kayseri Milletvekili Sayın Bayar Özsoy da Kur'an kursunun önemine değinerek yapılan hizmetlerden dolayı Başkan Çolak Bayraktar'a teşekkür etti.
4-6 yaş Kur'an kursunda yetişen çocuklarımız bu vatana, millete, devlete, bayrağa, her şeyden de önemlisi dini İslam'ı mübine hayırlı evlatlar olacaktır diye düşünüyorum.
Konuşmaların ardından protokolün kürsüde dualar etmesiyle tesis açıldı. Sonrasında Başkan Çolak Bayraktar protokolle tesisi detaylı bir şekilde gezdirdi ve tören sona erdi.
Cumhuriyet Halk Partisi Kayseri Milletvekili Aşkın Genç Plan ve Bütçe Komisyonu'nda Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'e Kayseri'ye ilişkin iki kritik soru yöneltti.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda Milli Eğitim Bakanlığı'nın 2026 bütçesi görüşülürken CHP Kayseri Milletvekili Aşkın Genç, Bakan Yusuf Tekin'e Kayseri özelinde soru yöneltti. Aşkın Genç, 6 Şubat depremlerinde yıkılan ve uzun süredir yeniden yapılmayan Kayseri Öğretmen Evi'nin akıbetini Bakan Tekin'e şu sözlerle sordu.
Sayın Bakan, 6 Şubat depremlerinden sonra Kayseri Öğretmen Evi yıkıldı ve 2 yıldan fazla bir süredir yenisi için hiçbir adım atılmadı. Yıkılan öğretmen evinin yerine Kayseri'ye yakışan bir öğretmen evi yapacak mısınız? 2026 bütçesinde bu arsa için bir yatırım ödeneği var mı? Sayın Bakan, bugün Kayseri'de bir cemaat yurdunda 15 yaşındaki bir çocuğun soğuk hava deposuna kapatıldığı ve darp edildiği ortaya çıktı ve basına yansıdı. Milli Eğitim Bakanlığı olarak bu olayla ilgili bir inceleme başlattınız mı? Başlattıysanız kapsamı nedir? Teşekkür ediyorum.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Kayseri Valisi Gökmen Çiçek'le birlikte Gürcistan-Azerbaycan sınırındaki uçak kazasında şehit olan Mehmetçikler için düzenlenen anma programlarında şehit aileleriyle bir araya gelerek 20 şehidimiz 85 milyonun yüreğine ateş düşürdü dedi.
Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Gürcistan-Azerbaycan sınırında meydana gelen uçak kazasında şehit olan kahraman Mehmetçikler için düzenlenen anma programlarında şehit aileleri ve vatandaşlarla buluştu. Başkan Büyükkılıç, Kayseri Valisi Gökmen Çiçek, Garnizon Komutanı Hava Pilotu General Hasan Volkan Güleryüz, İl Protokolü ve şehit aileleriyle birlikte Ahmet Ayşe İnci Camii'nde akşam namazının ardından bir araya gelerek dualara iştirak etti. Namazın ardından Kadir Has Kongre Merkezi'nde düzenlenen Mevlid-i Şerif programında şehitler için eller semaya kalktı. İl Müftüsü Durmuş Ayvaz'ın ettiği dualar eşliğinde duygu dolu anlar yaşandı. Programda konuşan Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, millet olarak derin bir acı içinde olduklarını vurgulayarak şunları söyledi.
Bu 20 tane şehidimiz 85 milyonu adeta ateş gönlüne düştü ve orada yer etti. Acı hepimizi, elbette bu ateş hepimizi yaktı. Sabredeceğiz. Ayızı Türk bayrağımızın altında vatanına, milletine, devletine, işte o şehitlerimizin, gururumuz olan canlarımızın sayesinde sahip çıkmaya hep beraber devam edeceğiz.
Kayseri Valisi Gökmen Çiçek de şehitlerin defnedilmesinin ardından ilk perşembe akşamı düzenlenen programın önemine dikkat çekerek şehitlerimizin anneleri, babaları, eşleri, çocukları ve silah arkadaşlarıyla bir arada onları dualarla andık dedi.
Şehitlerimizi defnettikten sonraki ilk perşembesinde şehitlerimizin anneleri, babaları, eşleri, çocukları, arkadaşları, mesai arkadaşları, yakınları, silah arkadaşları hep beraberiz. Hep beraber onlara dualar ettik.
Melikgazi Belediyesi mülkiyeti belediyeye ait olan kentsel dönüşümle elde edilen Battalgazi ve Ambar mahallelerinde bulunan 21 daire için açık ihale yaptı.
Melikgazi Belediyesi Tiyatro Salonu'nda gerçekleşen ihalede Yıldırım Beyazıt, Kazım Karabekir, Battalgazi, Ambar, Aydınlık Evler kentsel dönüşüm projeleri kapsamında yeni daire satışları için ihalelerin devam edeceğini belirten Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu şunları söyledi.
İnşallah buralarda da yine elimize geçen daireleri sizlerle paylaşacağız. Özellikle birkaç tane projeden daha bahsedeyim. Ola ki çoluğunuza çocuğunuza ilerleyen dönemde daire düşünceniz olursa inşallah oralardan da bizim elimize geçen daireleri paylaşırız. Yıldırım Beyazıt'ta 3. etabı inşallah şimdi imzalayacağız. İkinci etap 2026'nın yazında Tamamlanacak. Orada da 2+1, 3+1 dairelerimiz var. Yıldırım Beyazıt'ın birinci, ikinci dönüşüm bölgesini, ana cadde üstünü Doktor Sami İpek Bulvarı üzerinde mutlaka görmeyen varsa görsün, tavsiye ederim. Güzel bir alan ortaya çıktı. Bir diğeri Küçük Ali'de ikinci etap çalışmamız, o da tamamlandı. Yakında inşallah orada da daire satışı yapacağız. Oranın da sosyal donatılarını şu anda sosyal tesislerini inşallah bu 2026 yazında yapacağız.
Vatandaşların ev sahibi olabilmeleri adına kazan kazan modeliyle ödeme kolaylığı sağladıklarını belirten Başkan Palancıoğlu sözlerine şu şekilde devam etti.
Daire almak taksit taksit yoluna gidiyordu. Ben arkadaşlara dedim ya biz bunu banka yerine geçerek vatandaşımızın belediyeye olan güveni fazla. Taksit taksit biz verelim. Dairelerimiz hazır. Hemen 15 gün sonra satın aldıktan sonra oturabilirler. Kira öder gibi ödesinler. Dolayısıyla böyle bir imkan oldu.
Ev sahibi olma yolunda kendilerine sunulan imkan için Başkan Palancıoğlu'na teşekkür eden vatandaşlar memnuniyetlerini dile getirdi.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi Kartal Kavşağı projesi öncesi ulaşımı rahatlatacak düzenlemeleri hazırlık kapsamında 23 milyon TL yatırım bedeliyle atık su deplase çalışmalarına devam ediyor.
Büyükşehir Belediyesi kent genelinde ulaşım konforunu arttırmak ve altyapıyı güçlendirmek amacıyla yürüttüğü çalışmalara hız kesmeden devam ediyor. Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç'ın talimatları doğrultusunda şehrin önemli bağlantı noktalarından biri olan Kartal Kavşağı'nda kritik bir altyapı düzenlemesi hayata geçiriliyor. Yaklaşık 23 milyon TL yatırım bedeliyle yürütülen Kartal Kavşağı kanalizasyon hatlarının deplase inşaatı, kavşağın yenilenmesine yönelik kapsamlı çalışmaların önemli bir adımını oluşturuyor. Kavşakta planlanan ulaşım projelerinin geçilebilmesi için mevcut altyapının yenilenmesinin zorunlu olduğunu belirten yetkililer, bu nedenle kanal deplasesinin öncelikli olarak gerçekleştirileceğini ifade etti. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, şehrin altyapısını daha dayanıklı ve modern hale getirmek için kararlı bir şekilde çalıştıklarını vurgulayarak, ulaşımda konforu artıracak büyük projeler için öncelikle altyapının güçlenmesi şart. Kartal Kavşağı'ndaki bu düzenleme bölge trafiğini uzun vadede rahatlatacak önemli bir adım olacaktır açıklamasında bulundu.
Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu ödemeleri 1 Aralık Pazartesi günü sona erecek olan 2025 yılı emlak ve çevre temizlik vergisinin ikinci taksidini belediye veznesinde ödedi.
Vergisini ödemek için belediyeye gelen vatandaşlara da teşekkür ederek onlarla sohbet eden Başkan Palancıoğlu, Melikgazi Belediye'mizin veznesinde vergi ödevini yerine getiren vatandaşlarımızla bir araya geldik. Kendilerine bu duyarlı davranışları için teşekkür ettik. Vergi her vatandaşımızın ödevidir. Vatandaşlarımızın cezai duruma düşmemesi için ödemelerini son güne bırakmadan gerçekleştirmelerini önemli hatırlatıyoruz. Ödemelerde sıkıntı yaşanmaması için veznelerimiz hafta sonu açık olacak ve saat 9 ile 17 arasında hizmet verecek.
Hafta içi de 8.30, akşam 19'a kadar hizmet vereceğiz. Ayrıca öğle arası da veznelerimiz açık, birçok kolaylık sağlıyoruz. Emlak vergilerinizi ister internet üzerinden online, isterseniz de şahsen belediyemize gelerek yapabilirsiniz. Ödemeler için bazı bankaların kredi kartına taksit imkanı da bulunuyor. Ayrıca vatandaşlarımıza başka bir kolaylık olması için de İldem'de pazar yerinin yanındaki sosyal tesisimize de bir vezne açtık. Orası da hafta sonu hizmet verecek. Emlak vergisi önemli. Ben bu görevini yapan tüm vatandaşlarımıza teşekkür ediyorum. Vergiler belediye bütçemize katkı sağladığı için de koştur koştur hizmet yapıyoruz dedi.
Yayınlandığı 2005 yılından bu yana Türkiye'ye adresli yayınlardan en çok atıf alan Yükseköğretim Kurulu üyesi ve Erciyes Üniversitesi Mühendislik Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Derviş Karaboğa tarafından 2005 yılında önerilen sürü zekası hakkında önde gelen algoritmalardan biri olan yapay arı koloni algoritması Erciyes Üniversitesi Mühendislik Fakültesi tarafından yapay arı koloni algoritması çalıştayında ele alındı.
Üniversitenin sadece Türkiye'de değil dünya sahnesinde yer alan üniversite olduğunu belirten Rektör Profesör Doktor Altun, özellikle sağlık alanında aşı çalışmaları ile Covid-19'a karşı olarak ürettiğimiz yerli aşımız Turkovac, aşımızın dışında Kırım Kongo konamalı ateşli virüsüne karşı geliştirdiğimiz aşımızda da faz çalışmalarımız devam ediyor dedi.
Sağlık alanında aşıyla ilgili olarak normal Turkovac aşımızın dışında da Kırım Kongo kanamalı ateşli virüs aşımızla ilgili de faz çalışmalarını yapan bir üniversiteyiz.
Erugenom ve Kök Hücre Merkezi Genkök'te kök hücre üretimine başladıklarına dikkat çeken Rektör Profesör Doktor Altun, biz Genkök'te son 3 yıldaki gayretlerimizle kök hücre üretimine başlatan ve kök hücre üretimini de şu anda 13-14 hastanemizde hastaya uygulayan bir üniversiteyiz. Organ yenileme çalışması ile ilgili ortaya konulmuş olan kök hücre çalışmalarında çok iyi neticeler almaya başladık diye konuştu.
Diğer tarafta Genkök'te son 3 yıldaki gayretlerimizle kök hücre üretimini başlatan ve kök hücre üretimini de şu anda 13-14 tane hastanemizde hastaya uygulayan bir üniversiteyiz.
Mühendislik Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Ahmet Alper Öner de konuşmasında fakülte olarak çalıştaya ev sahipliği yapmaktan dolayı mutlu olduklarını belirterek, biz akademisyenlerin en çok hayıflandığı konulardan biri yaptığımız çalışmaların, yaptırdığımız tezlerin, projelerin bir ürüne elle tutulur bir hale gelmemesi. Ne yazık ki tozlu raflarda yerini almasından hayıflanırız. Böyle bir ürün geliştirilmiş olması ve 20 yılda hala böylesine güncel olması gerçekten güzel diye konuştu.
Biz akademisyenlerin en çok hayıflandığı konulardan biri yaptığımız çalışmaların, yaptırdığımız tezlerin, projelerin bir ürüne, bir elle tutulur bir hale gelmemesi, ne yazık ki raflarda, tozlu raflarda yerini almasından hayıflanırız. Böyle bir ürün geliştirilmiş olması ve 20. yılda hala böylesine güncel olması gerçekten güzel.
Çalıştay Eş Başkanı Profesör Doktor Bahriye Aka ise konuşmasında ABC algoritmasının doğadan esinlenen zekanın en başarılı örneklerinden biri olarak biyoinformatiğe, savunma sanayiden enerji sistemlerine, sağlık bilişiminden yapay zekaya kadar birçok alanda kendine sağlam bir yer edindiğini söyledi.
ABC algoritması doğadan esinlenen zekanın en başarılı örneklerinden biri olarak mühendislikten biyoinformatiğe, savunma sanayinden enerji sistemlerine, sağlık bilişiminden yapay zekaya kadar birçok geniş yelpazede uygulama alanıyla kendine sağlam bir yer edinmiştir.
Açılış konuşmalarının ardından Çalıştay'ın ilk oturumunda YÖK üyesi ve ERÜ Mühendislik Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Derviş Karaboğa, Türkiye'nin algoritması, yapay arı, koloni algoritması, dünü ve bugünü konusunda sunum gerçekleştirdi.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Kayseri'deki önemli ve en büyük kentsel dönüşüm projesi olan önümüzdeki günlerde ise birinci etap son blokta anahtar teslimi yapılacak Sahabe Kentsel Dönüşüm Projesi alanında denetlemelerde bulundu. Gerçekleştirilen çevre düzenlemesi faaliyetlerini yerinde inceledi.
Kayseri'de birbirinden farklı ve ödüllü projelerle toplam 15 milyar TL'lik kentsel dönüşüm faaliyeti gerçekleştirerek düzenli, dirençli, güvenli, yeşil alanı geniş ve modern bir şehir ortaya koyma vizyonuyla hareket eden Başkan Büyükkılıç yönetimindeki Kayseri Büyükşehir Belediyesi hızla süren kentsel dönüşüm projelerini etap etap teslim ediyor. Sahabiye Kentsel Dönüşüm Projesi'ndeki çevre düzenleme çalışmalarını inceleyen Büyükkılıç, burada yaptığı değerlendirmede önümüzdeki hafta teslim etmeye hazırlandığımız Sahabiye Kentsel Dönüşüm Projesi'nin D blokta yer alan 153 bağımsız bölümün çevre düzenlenmesini yerinde inceledik. Sahada ekip arkadaşlarımızla birlikte her detayı tek tek gözden geçirdik. Amacımız hemşehrilerimiz taşınmadan önce her şeyin eksiksiz, tertemiz ve gönülleri rahat edecek şekilde tamamlanması. Şimdiden yuvalarında mutlulukla oturmalarını temenni ediyorum ifadelerini kullandı. Kayseri Büyükşehir Belediyesi tarafından hayata geçirilen Sahabiye Kentsel Dönüşüm Projesi kapsamındaki birinci etap D blok 153 bağımsız bölümün anahtar teslim töreni 26 Kasım Çarşamba günü hak sahiplerinin katılımıyla gerçekleştirilecek.
Talas Belediyesi yaşanmış hemşehrilerinin dijital ortamlarda daha güvende olması için önemli bir farkındalık çalışmasına imza atıyor.
Eğitimlerde akıllı telefonların doğru kullanılması, mesaj ve arama yoluyla gerçekleştirilen dolandırıcılık yöntemlerinin tanınması, sosyal medya ve bankacılık uygulamalarında dikkat edilmesi gereken güvenlik adımları gibi kritik başlıklar ele alınacak. Alanında uzman emniyet yetkilileri günlük hayattan örneklerle büyüklerin karşılaşabileceği riskleri anlaşılır bir dille aktararak korunma yöntemlerini anlatacak. Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın, büyüklerin dijital hayatta kendilerini güvende hissetmesinin son derece önemli olduğunu vurgulayarak, büyüklerimiz bizim baş tacımız, onların teknolojiyle barışık olması ve dijital dünyanın kötü niyetli tuzaklarına karşı bilinçlenmesi için bu eğitimleri düzenliyoruz. Talas'ta güvenli ve huzurlu bir yaşam için her alanda olduğu gibi dijital güvenlik konusunda da yanlarında olmaya devam edeceğiz dedi. Eğitimler 25 Kasım Salı günü saat 13'te Osmanlı Evi'nde ve 28 Kasım Cuma günü saat 13'te Selçuklu Evi'nde gerçekleştirilecek. 60 yaş ve üzeri tüm Talaslılar ücretsiz olarak bu programlara katılarak dijital dolandırıcılıklara karşı kendilerini koruma konusunda önemli bilgiler edinme fırsatı bulacak.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin Suriçi Cami Kebir Kentsel Dönüşüm Projesi Kentfest 2025'te en iyi tarihi alan dönüşümü yapan belediye ödülüne layık görüldü.
Büyükşehir Belediyesi tarihi koruyan ve modern şehircilik anlayışıyla harmanlayan çalışmalarıyla ulusal arenada önemli bir başarıya daha imza attı. Kentsel Dönüşüm ve Şehircilik Vakfı tarafından düzenlenen Kentfest 2025 Belediye Ödülleri'nde Suriçi Cami Kebir Kentsel Dönüşüm Projesi en iyi tarihi alan dönüşümü yapan belediye ödülüne değer görüldü. İstanbul Ataşehir'de gerçekleştirilen törende teslim alınan bu önemli ödül Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç'a makamında takdim edildi. Ödülü Büyükşehir Belediyesi adına törende teslim alan Kentsel Dönüşüm Daire Başkanı Hasan Cihat Türkmen, Başkan Büyükkılıç'a sunarak kent adına elde edilen bu gururu paylaştı. Başkan Memduh Büyükkılıç, başarının tüm Kayseri'ye ait olduğunun altını çizerek şu ifadeleri kullandı. Şehrimizin tarihine sahip çıkan bu özel ödülü tüm hemşehrilerimiz adına gururla aldık. Kayseri Büyükşehir Belediyesi olarak gerçekleştirdiğimiz Suriçi Cami Kebir Kentsel Dönüşüm Projesi ile Kentfest 2025'te en iyi tarihi alan dönüşümü yapan belediye ödülüne layık görüldük. İlk etabını 950 milyon TL bütçeyle hayata geçirdiğimiz bu projede tarihi dokuyu koruyarak modern ve yaşanabilir alanlar oluşturmak için ortaya büyük bir irade ve vizyon koyduk. Geleceği inşa ederken tarihimize de sahip çıkan şehircilik anlayışımızla Kayserimizi daha da ileriye taşımaya devam ediyoruz.
Evet, sırada Meteoroloji Bölge Müdürlüğü'nden alınan Kayseri için 3 günlük hava tahminlerimiz.
Meteoroloji Bölge Müdürlüğü'nden alınan bilgilere göre Kayseri için 3 günlük hava tahminleri şu şekilde. 22 Kasım Cumartesi günü güneşli olması beklenen havanın en yüksek sıcaklığı 21, en düşük sıcaklığı 2 derece. 23 Kasım Pazar günü yine güneşli olması beklenen havanın en yüksek sıcaklığı 20, en düşük sıcaklığı 4 derece. 24 Kasım Pazartesi günü çok bulutlu olması beklenen havanın en yüksek sıcaklığı 19, en düşük sıcaklığı 2 derece.
Evet, bugün de Life Haber'i noktalandırdık değerli izleyiciler. Yayında yapımda emeği geçen bütün ekip arkadaşlarım adına mutlu haberlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.